İlçe İlçe Türkiye serimizde Karadeniz kıyısında yer alan bir ilimizdeyiz. Bartın ilimizdeyiz. Bartın ili Zonguldak ilinin bir ilçesi durumundayken geçmişte il statüsü verilmiş olan bir yerleşim merkezidir. Burası yaklaşık olarak Bartın merkezi yaklaşık olarak 163 bin nüfusa sahiptir. Görece nüfusu az olan bir yerdir. Burada doğa harikası birçok güzellik bulunur. Bu bölgede Ulus ilçesi diğer ilçeler içerisinde yine görece daha kalabalık olan bir nüfusa sahip ama 23 bin civarındadır buranın da nüfusu. Amasra ilçesi hemen ilin denize sıfır konumda yer alan bir yerleşim merkezidir ve Amasra turistik potansiyeli nedeniyle aslında yaz mevsiminde mevcut nüfusunu katlar. Fakat yerleşik nüfusu 14 bin civarındadır. Burası eski bir Ceneviz yerleşmesi de bulunur Amasra'da. Kurucaşile yine buranın en az nüfusa sahip olan ilçesi, Karadeniz kıyısında yer alan 6500 civarında da nüfusu olan bir ilçedir burası. Evet, görüldüğü gibi Bartın'da ilçe sayısı son derece az, nüfusları da çok kalabalık değil. Burası diğer illere ve ilçelere göre daha sakin görünüme sahip olan bir ilimiz.